Anda kayboldu.
Çok iyi bu adam ya. Bu adam idol.
Attın mı?
Şimdi attım. Arda'ya atayım da Arda adını altına sıçsın.
Kime?
Arda'ya.
He. Geldi mi la? Ne yapmaya gittim dedi ki o.
Hmm, bilmiyorum.
<laughs> Benim attığım fotoğraf da çok komik sohbete. <laughs>
Nereye lan sohbete?
Ha.
Bakayım. Lan dur bakamıyorum şu an.
Baktın mı kanka?
Biri pushladı. Ya bu herif eşşoğlu eşek.
yirmi yedi. Direkt. La oğlum bir vuruşluk canı vardı. Şimdi bak.
Bekle bakayım. Lan.
La bir de üstte var.
<laughs> Çok şaş. Lan. Aa çıkamıyorum.
Ha, o sen misin?
Hayır ben değilim.
<laughs> Ha, o zaman.
Lan çıkamıyorum. Fotoğrafı kapayamıyorum.
<laughs>
Fotoğraf ekranda edit yapıyorum şu an. Klibini alacağım bunun sonra dur. Fotoğraf ekranın, or- ekranın ortasında. Bak hala alandan çıkamamışım.
Nerede la bu? Ben sen alandan çıkmaya çalışıyorum.
Altımı kırmayın zaten göremiyorum.
<laughs>
Bak ekran dur bir dakika gelme şunu bir kapayım sonra.
Tamam hadi.
Oğlum hala kapanmadı.
Yayını aç bakayım. Ben seni koruyorum, yayın aç.
Aa dur kapadım tamam.
Allah aşağı düştüm. Ne yapıyor diyelim.
Ya oğlum.
Oba. La oğlum nasıl la? La oğlum bir canım, eksi bir canım kaldı la, yapma la. <laughs>
<laughs>
Vallahi epic fight'ta.
Vallahi çok epik.
Ya o yapabileceğim max şey bir tane daha vurmak zaten.
Selamun aleyküm beyler.
Bitti mi?
Aa, söyle.
Ne lan?
Kardeş anladın sen.
He.
He?
He. Aha.
<laughs> Nasıl la?
Oy beyler. Dur bu efsanevi bir klip oldu ha.
<laughs>
Bir klip.